Baba, Sesler kitabını okur musun?
Tamam. Rüzgar bana dedi ki, vuv, vuv. Duydunuz mu hu? Yüklendim türlü sesleri. Kuzuların, baykuşların, kedilerin, daha daha nicelerin, bildiğin bilmediğin. Babaanne yün örüyordu oturmuş kanepede. Yumaksa kımıl kımıl, sarmanın gözlerinde. Babaannenin göz kapakları düşünce birden, kayıverdi yumak yuvarlanıp dizinden. Atıldı sarman, koştu yumağın ardına. Oynarken dolandı iplere baştan başa. Çıkamadı içinden. Miyav, miyav dedi keskince. Açıldı göz kapakları, gülümsedi babaanne. Saklambaç oynadım üzümle. Önce ben oldum ebe. Saklandı. Aradım, taradım, bulamadım. Pes ettim. Kemik dedim sonunda. Hav hav diyerek çıkıverdi ortaya. Follukta iki tavuktular. Aynı anda yumurtladılar. Tutturdular bir türkü. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Horozum kanat çırptı, şişindi, boynunu dikip yüksekten. Ü ürü ü, ü ürü ü diye öttü. Uzak komşudan bir horoz ses verdi ona. Kukuriku, kukuriku. Kabardı da kabardı kur yaparken eşine. Kimi böyle yapardı, şişti tırtıl ibikleri. Kırmızı mı kırmızı, tıpkı üzüm salkımı. Yakışıklı sanıp kendini kulu kulu kulu, kulu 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 ötüyor şimdi. Altı yavrusu ardında paytak paytak yürüyordu ördek. Beşi uygun adım, biri sekerek. Yürüdü dereye ördek, vak vak diyerek. Beşi izledi onu, vik vik yüzerek. Biri kaldı karada, cik cik öterek. Meleşerek bekliyordu birlikte annelerini. Biri me me, öteki me me diye sanki diyorlardı çabuk gel acıktım anne. Kırda yayılırken çağırsam da gelmiyordu yanıma. Hopluyor, zıplıyor, arada bir de tepik atıyordu havaya. Gösterince arpa torbasını uzaktan kulaklarını dikip a i a i diye anırdı önce. Sonra dört nala koştu yanıma.
Bir avuç kırıntı bırakırım penceremin önüne. Beni her sabah kuku kuku diye uyandıran sevimli kumruma. Kaçmaz benden hiç, alıştı artık bana. Bir müzik grubu kurulmuştu. Bir ses aranıyordu kalınca. Karşı ağaçtan gak gak diye öttü bir karga. Tünüyordu baykuş yuvasına. Yavruları mışıl mışıl kanatları altında. Bir tilki de usul usul yaklaşıyordu onlara. Telaşlanıp öttü baykuş. Pu pu diye yırtıp karanlık geceyi hopladı tilki, titredi kuyruğu. Kaçtı gölgesinden önce duyunca çığlığı. Bir sağa baktı, bir sola baktı. Sonra kanat vurup sevinçle pırr uçtu kuşum kafesinden. Vurak vurak sesleri kaplamıştı ortalığı. Başlarında en yaşlı kurbağa, gözleri en patlağı ve uzun bacakları üstünde yeşil kuyruksuz bir smokin gibi uzuyor boyu. Sesi bastırıp sazlığı. Anne ayı deşerken bal kovanını homurdandı yavru ayı. Kurr kurr dedi yavrusuna anne ayı. Gösterdi ağaçtaki armutları. Bu kez de diğer yavru homurdandı. Ona da kurr kurr dedi yine anne ayı. Gösterdi deredeki balıkları. Üstüne güneş düşmüş, gevşemişti derisi. Kıvrılıp bir tarlada çöreklenmişti. Birden gökten koca iki kanat, bir gölge düştü üstüne. Sivri gaga, keskin pençe. İlkin başını dikti. Sss, sss diye tiz bir sesle, sonra çözüp kıvrımını kaçtı bir deliğe.